Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz sevgili balıklar. Ay burcu yükseleni balık olanlar, sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma. Umarım keyifle izleyeceğiniz bir yorum olur. Güzel olan duygular alın, kabul edin. Size ait değilse duygular gökyüzüne gönderin, yeryüzüne gönderin. Şifa olsun, katkı olsun her birimize. Evet, kolektifin niyetine, bütünün hayrına diyerek kapattım fincanı. Bakalım neler var, neler hissedeceğim sizler için. Evet, izlemeye başlamadan önce abone olmadıysanız lütfen şöyle bir abone olursanız sevinirim. Yeni gelen takipçilerim var. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz sizler de kanalıma. Beni her nereden izliyorsanız yurt içinden yurt dışından her birinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum takipte olduğunuz için. Evet, sizlerden gelen selamları da şimdiden aldım, kabul ettim. Şimdi duygular, duygular. Şimdi senin hayatında duygusallığın o kadar ağır basıyor ki. Yani senin hayatını alt üst eden şey bu duygusal yapın. Hani kendi hayal dünyanda bir dünya yaratmışsın kendine. Bu kendine yarattığın dünyanın içerisinde böyle kendin kaybolmuşsun aslında. Hani biraz gerçeklik algınla hayal dünyan çatışır hale gelmiş. Gerçekler farklı ama senin istediğin hayat bambaşka. O yüzden sorunlar, sıkıntılar böyle biraz taşmış ama güzel bir gözyaşım var, sevinçli bir haberim var, onu söyleyeyim. Onun haricinde aşırı düşünmek seni mahvediyor. Aşırı hassas olmak, düşünmek. Tabii ki şimdi su grubu burçlar biraz daha hassas yapıdalar ve hissiyatları çok kuvvetli, onu da söylemiş olayım. Dolayısıyla olacak olan şeyleri önceden hissetmek senin zaten yaratılışında var. Evet, aşırı düşünmek tabii ki seni mahvederken anı yaşamanı da engelliyor. Anı da mahvediyor. Hani her şeyi tersine çeviriyor. Dikkat et bu konuda. Şimdi faydasız sorularla kafanı, kendini endişelendirmişsin. Böyle baloncuklar oluşmuş kafanın üstünde. Hani böyle karikatürlerde olur ya, baloncuklar içinde böyle şeyler, soru işaretleri vardır, ünlemler vardır, sorular vardır. Böyle baloncuklar oluşmuş, bir sürü kafanda endişe ettiğin şeyler var. Her şeyi olduğundan daha kötüye çevirirsin. Lütfen bunu böyle yapma.
Olumlu düşün, her zaman söylüyorum. Olumlu düşünmek, güzel düşünmek paratoner gibi tekrar o güzel enerjiyi kendine çekmeye yarar. Neye yarar dersen eğer, o enerjiyi kendine çekmeye yarar. Çünkü gökyüzüne biz hangi enerjiyi gönderirsek bumerang etkisi yaparak bize geri döner ve katlanarak geri döner. Sen olumsuz enerji gönderirsen olumsuzluklar seni bulur. Aynı şey dedikodu için, aynı şey gıybet için ve birisi hakkında ne düşünüyorsan o da sana aynı şekilde gelir felsefesiyle de alakalı bu. İşte eskiler boşuna söylemiyor, kimsenin arkasından konuşma başına gelir diye. Kınadığın gibi olmadıkça ölmeyeceksiniz diyor Allah. Burada yapman gereken şey şükürde kalmak, çok önemli tabii ki. Hani Allah'ım senden gelene razıyım. Yani tevekkül etmek. Bu çok kıymetli. Verdiğin her sorunu kolaylıkla üstesinden gelme gücü ver demen gerekiyor. Tabii ki sorunların olacak. Tabii ki maddi manevi sıkıntıların olacak her insan gibi. Çünkü kuluz, deneniyoruz, sınanıyoruz. Buraya sınav için gönderildik. Sınavlarımızda başarıyla vermek için de mücadele etmemiz gerekiyor. Allah'ın da bizden istediği bu aslında. Kader gayrete aşıktır diyoruz. Sonuçta bizim gayretimizle ödüllendirileceğiz. Gayret etmediğin hiçbir şeyin de sonucunu bekleme diyor fincan. Bir konuda çok öfkelenmişsin, birine öfke biriktirmişsin, kin biriktirmişsin ki sana ait bir duygu değil aslında. Kolektiften beslendiğimiz için bu duygular birbirine karışıyor. Mutlaka etrafında bu tip insanlar vardır, öfkeli insanlar. Bunlardan etkileniyorsun. O yüzden kendine ait olmayan duyguları da üzerine alma. Hani bir şey için sinirleneceksen eğer kendi kendine şunu düşün, şunu söyle. Hani bunu 10 yıl sonra hatırlayacak mıyım? 10 yılı bırak ya, 3 gün sonra hatırlayacak mıyım? Gerçekten hatırlamayacaksın ama şu andaki sinirlerin, öfken veya gününü mahvetmen neye yarar? Çünkü gelecekte onun hiçbir hükmü kalmayacak. Bunu bu şekilde söylersen, kendine inandırırsan zaten neyse o konu hakkında daha sağlıklı kararlar vereceksin diyor. Şimdi ani kararlar alma önerisi var. Bu öneriyi lütfen önemse, öyle söyleyeyim. Plan yapmaktan bu ara uzak dur. Senin hayrına olacak çünkü acele verdiğin kararlardan yanlış sonuçlar çıkacak. Böyle bir uyarı var. Neyse bu önemli konu. Alım, satım, yer değiştirme, ev değiştirme, bir yer satın alma, artık neyse bu önemli kararın, bunun için acele etme. Bu ara birazcık böyle bir stabil dur. Evet, anda kalmak dedik ya, anda kalmak sana dinginlik verecek. Zihninde bir rahatlama hissedeceksin. O yüzden anda kal. Kararlarını verirken duygularını karıştırma. Ya mantığınla karar ver, olur mu? Çünkü duyguların çok fazla karışıyor. Duyguların işe karıştığı zaman sen merhamet duygun öne çıkıyor ve doğru kararlar veremiyorsun. Çevrendeki insanlar seni kullanır hale gelmişler. Çok uyanıksın, çok kafan çalışıyor ama bir tarafında var ki hani o uyanık kısmının, o zeki kısmının yanında o merhamet kısmını kullananlar var. Bunun için de biraz daha dikkatli olman söz konusu olacak. Evet, ellerini açmışsın, gökyüzüne yalvarıyorsun. Evet Allah'ım, değiştiremeyeceğim şeyler için bana sabır ihsan eyle. Bana güç kuvvet ver. Eğer değiştirebileceksem de bana doğru yolu göster niteliğinde böyle güzel kıymetli duaların oluyor. Bu duaların kabul oluyor Allah'ın izniyle. Ama dediğim gibi bir yatır, bir türbe, bir ziyaret yapman gerekiyor. Senin gerçekten bir yerlere gidip gerçekten böyle dua enerjisi var burada. Dua etmen gerekiyor. Evliyaların, enbiyaların, tabii ki peygamberimizin duaları bizden daha kıymetli, daha çok Allah katında kıymetli. Ama tabii ki hani şu da var. Allah-u Teala diyor ki kulu araya koymadan bana ulaşın. Tabii ki öyle ama hani dünyada da öyledir ya, birilerini hani <laughs> torpil deriz biz ona <laughs> tırnak içinde. Birilerini araya koyarsak daha çabuk işlerimiz olur. İşte böyle birilerini araya koyarak dua ederken onların da yüzü suyu hürmetine diye söyleriz ya, işte böyle dualardan bahsediyor. Bir ziyaretin olacak belki, gittiğin bir yerde belki bir türbe, bir yatır, bunları ziyaret edeceksin. Evet, menfaat ilişkileri olanların farkında olacağın bir süreçte olacaksın diyor. Az önce dedim ya, o duygusal yanının yanında, hani duygusallığının yanında bir de böyle zeki ve pratik düşünen de bir insansın. O yüzden menfaat ilişkisi olan kişileri fark edeceksin diyor. Böyle bir durum yaşayacaksın. Bu tür ilişkileri fark ettiğin anda onlardan uzaklaşmak senin hayrına olacak. Bu kişi zaten hani kötülükten besleniyor. Ama üzülme. Hani onlar zaten kendi kuyularını kendileri kazacaklar. Sana zarar veremiyorlar, onu söyleyeyim. Onlar kendilerine zarar verecekler. Kendilerinin kuyularını kazıyorlar ve Kendilerine çelme takıyorlar. Sana zarar vermek istiyorlar belki ama veremeyecekler. Allah buna izin vermiyor çok şükür. Evet, seni kıranlar, seni üzenler etrafında, iş yerinde, bulunduğun semtte, muhitte neredeyse bu insanlar. Zaten taş uzaktan gelmiyor. Yani 3 sokak ötedeki insandan zarar gelmiyor arkadaşlar. Yanındaki insanlara dikkat et. Kırıldığın yerden güçleneceksin diyor. Aynı bir ağacın hani dalı gibi yeniden böyle filizlenip o kırılan dalı onaracaksın. Yani kendi yaralarını kendin saracaksın. Başkalarına yara bantı olmaktan vazgeç, kendi yaralarını bir an önce sar. Çünkü buna ihtiyacın var, ruhunun da ihtiyacı var. Doğru kişilerle, doğru yerde, doğru zamanda buluşma gibi bir durumun olacak. Burada vereceğim bir karar senin için çok önemli olacak. Çünkü zamanlama çok doğru. İş değişikliği ise, yer değişikliği ise, şehir değişikliği ise, her neyse bu doğru zamanda vereceğin kararlar. Az önce söylemiştim. Acele etme çünkü zamanı geldiğinde sen doğru zamanı zaten hissedeceksin. Kalbine sor. Şöyle elini koy kalbine. İçin ferahlıyorsa, içinde böyle kuşlar uçuşuyorsa kalbinde, bu senin için doğrudur. Ama bir heyecan, bir kıpırdama, bir böyle panik atak oluyorsan, duygular söyler çünkü insanın bedeni konuşur. O yüzden ruhunu, bedenini dinlediğin zaman o sana doğru cevabı verecektir. Evet, zihnin hiç susmuyor. Böyle bıdır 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 konuşuyor zihnin. Zihninde böyle fırtınalar kopuyor aslında. Tabii ki bu da senin fazla kafası çalışan zeki olmanla alakalı. Tabii zeki insanlar hep dertli oluyorlar maalesef. Ve kendine dert edecek mutlaka bir şeyler bulup onu kendine sorun haline getiriyorlar. Dediğim gibi zihnin hiç susmuyor. Zihnini biraz dinlendir, sustur. Belki birkaç gün tatile ihtiyacın vardır, dinlenmeye ihtiyacın vardır. İşe gidiyorsan birkaç gün sosyalleşmeden hemen eve gelip şöyle bir ayaklarını uzatıp kendine bir kahve yapıp, hatta televizyonu falan açmayıp telefonunu da kapatıp şöyle bir gözlerini kapatıp iç kahveni, gözlerini kapat ve zihnini boşalt. Ruhun dinlensin. Çünkü ruhunu aşırı derecede yormuşsun. Evet, gurur yaptığın bir konu hakkında bir uyarı var. Şimdi gurur yapıp kenara çekilmişsin, izliyorsun. Evet, meydanı o riyakar insanlara bırakmışsın diyor fincanın. Bunlar fırtına gibi esip yağıp böyle gürleyip gidiyorlar ama sense alınganlık yapıyorsun. Yani bir gurur kısmı var sende, bir alınganlık kısmı var. Yine de bunu hayrına dönüştürmen senin menfaatine olacak. Hani Unutma şunu, şu cümleyi söylemek istiyorum. Her fırtına hayatını bozmak için gelmez. Bazıları yolunu temizlemek için gelir. Böyle baktığında hayatındaki gereksiz gibi gördüğün kişiler senin hayrına katkı sağlıyor olabilirler. Bakış açısıyla alakalı işte bakış açını değiştirdiğinde senin o zararlı dediğin, bana zarar veriyor dediğin insanlar, gururumu kırdılar, işte beni rencide ettiler dediğin insanlar sana katkı sağlıyor olabilirler. Nereden baktığınla alakalı böyle bir bakış açısına sahip olacaksın. Burada ben bir cübbe gibi bir sanki hani mezuniyet töreni gibi bir tayin, bir ataması olan bir evladın var, torunun var bilmiyorum ama bununla ilgili bir gelişme yaşayacaksın. Böyle güzel haberler alacaksın. Bu haberle birlikte bir coşku yaşanacak, bir kutlama yaşanacak, bir kutlama enerjisi var burada. Hani pastalar kesilecek, yüzler gülüyor, işte herkes neşeli, mutlu, böyle bir an yaşayacaksın. Hani böyle fotoğraf karesi olur ya, böyle o anı yakalar, işte öyle bir anı yakalayıp o anın tadını çıkaracak bir olay seni bekliyor. Güzel günler gelecek. Bu kişiyle ilgili de bunun önü açık. Allah'ın izniyle ne istiyorsa Rabbim ona veriyor. Kat be kat vermiş zaten. İyi niyetli birisi olduğunu hissettim ve yolu açık, öyle söyleyeyim. Şimdi bak, kurduğun hayallere çok fazla kendinde inanıyorsun. Bunlar gerçekleşmeyince böyle bir depresyona giriyorsun. Dikkat et. Evet, kurduğun hayaller var. Bunları gerçekleştirmek için mücadele vermişsin. Olmuyorsa zaten onda da bir hayır vardır. Evet, kul plan yapar, kader gülermiş deriz ya. O yüzden sen plan yaparken, o hayatı kurgularken kaderin başka bir sana biçtiği bir rol vardır. Sen de onu hayata geçirmekle meşgul olurken neden ben bunu istemiyordum, neden bu oldu tarzında bakış açım var. Bunu böyle düşünme, senin hayrınadır. Olmadıysa da hayrınadır, olduysa da olan hayrınadır. Bunu böyle bil, çünkü inancımız gereği böyle biliyoruz. Yani eğer inanan bir insansan bunu bu şekilde aldım, kabul ettim. Allah'ım senden ne geliyorsa benim için hayırlı olan odur duygusuna gir. Evet, hayallerin gerçek olacak mı? Şimdi kurguladığın her şey olmuyor diye bir şey yok. Olanlar da var tabii ki. Olanlara da şükrediyorsun. Şükür enerjisindesin dediğim gibi. Evet, Geziyorsun ama. Bak burada kendi aracınızla sanki böyle 4 kişi mi bir yolculuk yapacaksınız. Hani bayağı bir seyahate çıkıyorsunuz yani. Güzel bir yolculuk olacak bu. Hem de çok yakında. Bak diyeceksin sonra söylemiştin diye. Çok yakında böyle bir seyahat görünüyor sana. Çevrende, iş yerinde veya aile bireyleri arasında, bilmiyorum akrabalar arasında mı, böyle çok konuşan, çenesi düşük geveze birisi var. Buna dikkat et. Bu kişi, şöyle izah edeyim bunu. Her şeyi ben biliyorum diyen birisi, ben doğruyu söylüyorum diyen birisi, sanki etrafındakiler yalan söylüyor, o hep doğruyu söylüyor, doğrucu Davut gibi bunu sürekli vurguluyor. Eğer böyle yapıyorsa zaten bil ki yalan söylüyordur. Bir insan doğru söylüyorsa ben doğruyu söylüyorum, ben doğruyu söylüyorum diye ortalıkta gezmez. Yani doğru doğrudur zaten. Hani doğruyu ispatlamaya gerek yok. Bu ispata giriyor. Yani yalan yanlış bir şeyler duymuş, kulaktan duyma, dolma, puzzle gibi onları birleştirmiş ama yanlış yamalak birleştirmiş, tam puzzle da olmamış, parçalar eksik ve bu eksik parçalarla birlikte sanki kendini öne çıkarmak, kendini önemsemek istiyor. Yani bunda bir aşağılık kompleksi var. Anlatabiliyor muyum? Önemsenmek istiyor, ilgi çekmek istiyor. Yani ilgilenilsin benimle, bak benim de söyleyecek sözüm var. Halbuki kendi cahilliğinden biraz eğitse kendini, kendiyle ilgilense böyle şeylere girmesine gerek kalmayacak. Bunun biraz size zararı dokunabilir, ailecek dokunabilir. Yani ailene zarar verebilir. O yüzden bu kişiyle ilgili uyarıya da lütfen biraz düşün ve de ki ha, bunu evimden uzaklaştırmam gerekiyor, etrafımdan uzaklaştırmam gerekiyor gibi kararlar alacaksın. Beni izlediğin için teşekkür ederim. Yeni bir yorumda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.